Esat Kaya, Gençlik Spor İl Müdürlüğü Kickbox Bölge Antrenörüyüm. on dokuz yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında Ordu'da yapılan Kickbox Türkiye Şampiyonası'nda toplam otuz dört madalya aldık Kayseri olarak. on tane birincilik, yedi tane ikincilik, on yedi tane üçüncülük olarak ilimize çok güzel bir başarı elde getirdik. Çok şükür. Ama şimdi de önümüzdeki beş on altı Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Antalya Kemer'de yapılacak olan ki, e, Wushu Kung Fu Federasyonu düzenlediği Wushu Türkiye Şampiyonası'nda toplam seksen altı sporcuyla katılacağız ili olarak, Kayseri olarak. Buradan da, da çok güzel bir sonuçlar elde edeceğimize canı gönülden inanıyorum. Ve inşallah orada da, e, şampiyon olan sporcularımızla Bulgaristan'da yapılacak olan, e, Wushu Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek sporcularımızı çıkartacağız inşallah.